Seni almaya geri geleceğim.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel.
My name is
Benim adım
My name is
Kemal Kılıçdaroğlu.
I appreciate the tenor of the
Bir dakika! Dağıl burayı terk et kardeşim.
Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım.
Dik duracağız, dik.
Taking my time to perfect the beat. Çuf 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 çuf. It's the GR.
Açayım göstereyim mi? Gel göstereyim.
Kaç yaşında? 84. 84 yaşında. Genç kız gibisin ya.
Oğlum bir saniye tamam bırak. Ya lan bırak.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel.
Pepe Pepe çok üzülüyor.
Hologram görüntü vasıtasıyla bizleri buluşturduğu için yürekten teşekkür ediyorum.
Joe Biden. Biden.
I'm sorry.
Biden. Biden.
Who's
Geliyorsun mazeretim yok. Yine baldan tatlı geliyorsun.
Oğlum siz rahatsız mısınız? Kendinizi bana öldürtmek mi istiyorsunuz?
Galiba ben Umre'ye gidecektim.
Ne keşfetmek isterdim? Yürüyen uçak.
There's no going back.
One minute.
Her bir günüm bak isyanla dolu. Güneşim bak beni ısıtmaz oldu.
Şakir abi, dayı, ağa diyeceksin. O günler bitti, Şakir.
Çikolatalar. Bisküvitler.
Lan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz? Benim adım bomba, soyadım ölüm lan.
Türk dediler, Kürt dediler, Laz dediler, Roman dediler.
Hacı dedeler bekliyor nineler.
O çantayı ne öyle eline almıştın? Pazardan patlıcan mı almıştın?
Ne alacak eline? Silah mı al?
Yaranı arzularsın diye. İşte yaranı bulduk. İşte yaranı bulduk. Yaran burada.
Herkes beni taş yürekli sanıyor.
Sen de kimsin lan?
Benim adım Kemal Kılıçdaroğlu.
Ne istiyorsun bakayım?
Başbakan yalan söylüyor.
Kafayı kodumu oturturum seni.
Paying with love tonight. It's not about We don't need your
Money, money, money. Money, money, money.
Bana öyle bakma, anlayacaklar.
Yolsuzluk da anarsan Allah'tan korkarız her şeyden önce.
Ülkemizde yaşayan ne kadar kesim varsa hepsinin sorunlarında
Biz akın mı oldun? Evet.
Ne olursan ol. Senden bir şey olmaz. Kusura bakma.
I be everywhere, everybody know me. Super, super fresh with a dope style.
Çünkü biz çarpmayız çılma... Ne denir? Çarpmayız çılma...
Yo, Skrill, drop it hard.
Yörükler, Türkmenler, cücüğün ne olduğunu biliyorsunuz herhalde. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Analarının sütünden emdiği sütü, memelerinden emdiği sütü.
Aile içi şiddet konusunda ne düşünüyorsunuz?
Ne konu bakımından?
Sen gelme ulan hayır.
Biz kul hakkı yemeyiz. Biz haram yemeyiz. Çarpmayız, çılmayız. Ne denir? Çarpmayız,
Yiyin, kudurun, için kudurun. Koşacaksınız, koşacaksınız, risk alarak koşacaksınız, bunu böyle bilin.
Hey, you my nigga. Niggas in my face, damn near
My nigga, my nigga, my nigga.
Adını dağlara yazdım yarim, bulacağım.
Sen kimsin ya?
Yörükler, Türkmenler, cücüğün ne olduğunu biliyorsunuz herhalde.
I will find you and I will kill you.
Sen kimsin ve kimi tehdit ediyorsun?
Artık tahammül, tahammül, tahammül. 25 dakika başkan konuşacak. Sen orada bir saat konuşacaksın. Bu millet seni dinlemeye mecbur mu ya?
Benim gibi olmayacak, inanma. Benim gibi olmayacak.
Adamın biri donmuş. Karısı da kilot.
Türkiye'nin dört bir yanında bu hizmeti veriyoruz.
Bu herif bu kadar bağırırsa sesi kısılır.
Alo. Anneni mi aradın?
Ulan.
Ben annenin sekreterliğini yapıyorum.
1, 2, 3.
Bu mal bir harika dostum.
Oğlum mal mısın sen ya?
Evet.
Nerenin malısın lan sen?
C'est ce qui ne va pas. Où t'es, papa, où t'es? Où t'es, papa, où t'es?
Başbakanımızla görüştüğümüz zaman böyle ikimizin de gözleri parlıyor, sarılıyoruz.
Mr. Prime Minister Erdogan. One minute, one minute, one minute. Olmaz.
Bizim en yeni şehrimiz Nevşehir. Yani adıyla
Bir dakika.
Hem okula para, hem dershaneye para. Hep money, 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 money.
11 ile 29'u toplayın. 40 yapar ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin kızı. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika.
İnanın bunları derdim başka. Hangi gelip sizden o isteyecek? Kardeşlerim, kardeşlerim.
Tayyip dede senin için haşhaşilere.
Dinleyin ulan develer. İstanbul'da en büyük benim.
Anlamadım.
Belediye başkanı.
Anlamadım. Yeteri kadar anlatamadık.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Benim, trendde benim, gözler üstümde, bu tarz benim.
Estik diyorsun.
Ya. Tazı insinen insas.
Allah Allah Allah. Erdim Erde.
Ne diyor bu?
Yaşasın şeriat! Yaşasın şeriat! Yaşasın şeriat!
Watching every motion in my foolish lover's game.
Aman.
I don't know what you heard about me. That I'm a motherfucking
Kardeşlerim, eski Türkiye'de başörtüsü yasaktı. Devlet tepeden bakıyordu.
One minute.
In complex environments. There's only one.
Hey, how you doing, little mama? Let me whisper in your ear.
Yüzüme karşı git diyorsun ama sanki gözlerin kal der gibi.
Şimdi şurada bir görüntü vereceğim size.
Sayın Başbakan, sen kimsin ve kimi tehdit ediyorsun?
Bizim görevimiz nedir bunu çok iyi biliriz. Gayet iyi biliriz. Çok iyi biliriz. Çok ama çok iyi biliriz.
Benim değil mi? Vermeyeceğim.
Ya zaten vermezsen verme. Bize milletimiz yeter. Dik duracağız, dik.
Taking my time to perfect the beat. Çuf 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 çuf.
Açıl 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 açıl.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin, gel hele.
Yol arkadaşım Binali Bey'e bu anlamlı
Here comes Chris Paul. The lob. The jam! Oh, what a monster jam by DeAndre.
Yolsuzlukların üzerine kime kadar giderse gitsin, nereye ulaşırsa ulaşılsın.
Benim gibi olmayacak, inanma. Benim gibi olmayacak.
Bu mal bir harika dostum.
Ve derinliği olmayan sığ eleştirilerdir.
Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Çanakkale şehitleri herhalde şiirinden.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel.
Ne lan bu? Gelin lan hele. Alın lan canınızı.
Sayın Ertuğrul Özdemir Beyefendi.
Böyle bir rejimde yaşamaktansa ölmeyi tercih ederim.
Benim de bir çikolatam olsa, benim de bir bisküvitim olsa diyor. Anne bana niye almıyorsunuz diyor.
Buna pis burun derler koçum. Pis burunu dayayacaksınız.
Birle 29'u toplayın, 40 yapar ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin kırmızı yıldızı.
Yol arkadaşım Binali Bey'e bu anlamlı
Sen bana mı baktın, beni mi gördün? Başaramadım, başaramadım ey. Sensiz yaş...
Ben bu oyunu bitirmeye and içtim. Dünyanızı başınıza yıkacağım.
Neden veriyorsunuz bana bu ödülü?
Ver.
Efendi olmaya değil, hizmetkar olmaya geldik. Hizmetkar!
11 ile 29'u toplayın. 40 yapar.
Wow.
Altılı yedili. Hadi yavrum bir daha vur.
Şak şak.
Ya bırak şakşanı.
Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Kara kara gecelere perde çekip
36 etnik unsurdan bahsediyor. Kimdir bu 36 etnik diyorsun?
Allah insanın yarattığı en değerli varlıktır.
Bu gene üfledi mi lan?
Necmet Erbakan yoktur.
Hadi oradan. Şu hale bakın ya. Şu hale bakın.
Tıpış tıpış sandığa gideceksiniz. Oyunuzu kullanacaksınız.
Fox'ta izlenir dedik ve Ankara'ya geldik. Ankara'dayız.
Atatürk'ün söylediği gibi yurtta, yurt.
Bana öyle bakma.